Merhaba ustam. Sağ olun, Allah razı olsun.
Diğer misafirim de orada çalışıyor şu anda, Zuhal.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Adanalı, Adanalı aşçı getireceksin işte.
Lütfen buyur. Değil mi?
Evet.
Vallahi kebap seversin. Sevilmez mi?
Sevilmez mi? Adana çocuğuyuz. Adana'da doğduk, büyüdük. Aslen anne tarafı Urfa Siverek, baba Adıyaman ama doğma büyüme Adanalıyım zaten.
Ne güzel bir harmanlama.
Tabii.
Adıyaman, Şanlıurfa ve Adana.
<laughs> Adana.
E hepimiz öyle. Ben de Mardin mesela. Aslan Mardin, doğma büyüme Adana.
Ay ne güzel topraklar.
Bizim Güneydoğu'nun metropolü Adana olduğu için hep ortak orada buluşmuşuz.
Hı hı.
Ondan sonra globalleşmek için de ben kendi camiamda İstanbul'a geldim. İstanbul'dan böyle gidiyoruz işte.
Kaç yılında geldin? Kaç sene oldu?
bin dokuz yüz doksan beş doksan altı o dönemde geldim.
Ne güzel. Çok da güzel çalışmalarla devam ediyorsun.
yirmi iki yirmi üç yıl oldu.
İmzanı atıyorsun.
Evet.
Bravo diyorum.
E, çok teşekkürler ederim, sağ olun.
Vallahi çok tevazu gösteriyor. Çok mütevazıdır ama yani ferman toprak deyince de bir de durmak lazım mıdır?
Estağfurullah, estağfurullah.
Ay. <laughs>
Allah'ın takdiri sizin sevenlerimizin takdiri olsun diyorum.
Gerçekten. Çok eğlenceli, çok keyifli parçalar. Müzik hayatında çok başarılı.
Çok teşekkürler ederim.
Sahnene gelmek nasip olmadı. Kaç kere davet etti.
Bekliyoruz vallahi, o günden beri bekliyoruz.
Evet, eşim geldi arkadaşlarıyla. Arka Sokaklar ekibi şöyle bir geçen sendelerdi.
Evet, evet aynen. Selam, selamla, selamla gönderdim.
Aldım selamını, çok sağ ol.
Bayağı bir eğlendiler. Zaten dedik Ezgi'nin eşim, aa öyle mi başımıza, Ezgi nerede diye sormadan vazgeçemedim yani. Bir gün beraber geleceğiz dedi, bekliyorum.
Ay canım. Geleceğim. Aynen öyle. Geleceğiz inşallah.
Biz çok, ben çok dinlerdim. Bizim komşuydu Etiler'de.
Aynen.
Evet,
Öyle mi?
<laughs> Yine oradayız, yine Etiler'deyiz.
tabii. Oradasın değil mi? Ha?
Yine Etiler'deyiz, evet.
Tabii tabii biz dükkan komşuyduk orada.
Gittin yani.
Hep, hep giderdik oraya.
Aynen, aynen doğru.
Aa!
Tabii ya gidilmez mi ya hemşerimize?
Etiler'de komşu komşuya ziyarete gidiyoruz.
Ya benim
Destek değil mi?
Ben oraya kebap yemeye, onlar kebap etmeye bana geliyorlar.
benim bildiğim eski eski çok es, eskide de bir, bir yanılmıyorsam bir ocakbaşı vardı Adana'da.
<laughs> Tabii tabii Ferman Ocakbaşı benim şu an kapandı o, babam benim
Ferman Ocakbaşı, İsmail biz
Söyleyebilirsin.
adıma koymuş Ferman Ocakbaşı restoran.
tabii tabii.
Senin miydi?
Onun adına kurmuştu.
Babam açmış çünkü gelen giden aşiret olduğumuz için gelen giden çok misafir, tabii gelen giden çok misafirimiz olduğu için annem artık baş edemedi.
Ha, sizde de var kebapçılık. Hı.
Babam dedi Mardin ustalara verdi, dedi ki ya bir restoran da açın. Kâr istemiyorum. Bizim misafirleri doyurun. Yeter.
Ay, akıllı kadın ama.
Bizim İsmail bizim İsmail abiyle açmışlar İsmail İsmail abi.
Yani aynen doğru İsmail abiyle
He.
Ay ne güzel.
Ferman Ferman Ocakbaşı diye açılmıştı.
Abidin Paşa'da, Abidin Paşa'da.
Abidin Hoca aynen doğru.
Aa ne kadar güzel ki gidenler de şu an seyrediyorlardır
Ustam maşallah aynen.
Çok
Ya şu an kapandı
çünkü.
eski ama
artık. Şu
Çok
kapandı,
an kapandı evet.
eski, kapandı ama hatırlayanlar vardır, şu anda böyle bir geçmişe gitmişlerdir.
onun için söylüyor zaten. Ben hatırlıyorum. Çok güzel ocakbaşı ben hatırlıyorum.
Bir de e, patlıcan kebap yapacağız fırında. Evde
Oo,
Fırıncı tepsi
yapar mısın?
tabii ki.
kebabı ya.
Tabii ki.
Yaparsın değil mi evde kebap? Hilal'cim yapar mı?
Vallahi Hilal çok güzel yer.
<laughs> Canım benim.
Yani <laughs> çok güzel yer. Patlıcan kebabı annemin el lezzeti çok iyidir. O çok güzel yapar.
Bedri Usta nasıl yapacak çok merak ediyorum. Bir an önce yapalım istiyorum,
Hemen yapıyorum.
Hadi.
yetişsin istiyorum. Malzemeleri sayalım.
Çok kolay.
Şimdi patlıcan kebabı yapıyoruz fırında.
Evet.
Patlıcan ana malzememiz.
Patlıcanın patlıcan, et. Bunun fazla bir şey malzemesi olmuyor. Patlıcan, et, domates arasına koyacağız. Sarımsak, baharatlarını atıp güzelce yerleştirip fırına atacağız. Biraz da salça koyacağız üstlerine, pişecek. Bunu, işte bu evde kolay ol yapılsın diye bunu tarif ediyoruz.
Salçası mı yapacağız?
Şimdi bu Başka zor yemekler ama bu en basit evde rahat tepsi.
Pratik,
Pratik herkes
Pratik olan yani
doyurucu.
yapabilsin diye.
doyurucu, bol bol bir ekmeğini bandıra bandıra Arap tava yerler, çoluk çocuk.
Bir de zaten bunlar böyle tepsiyle orta konul, ortaya konulur.
Tabii tabii siliyor tabii.
Öyle tabaklara servis falan filan bunlar sonradan işte
Aynen tabii ki tabii.
Ya bize dükkana gelip de çatal bıçakla lahmacun yiyorlar ya.
metropol şehirlerde.
Çatal bıçakla lahmacun mu yenir ya?
Ya komedi, ben yıllarca konuştular lahmacun nasıl yiyor diye.
Vallahi.
E, lahmacun elle yenilir arkadaşlar dedim. Bunun savaşını verdim. E, dürümü nasıl yiyor dediler. E, dürüm öyle yenilir dedim. Her yemeğin nasıl yapılışının bir geleneği varsa yenilmesinin de bir adabı vardır.
Ama onu kime borçluyuz?
Kesinlikle kesinlikle. Benim annem hatta bu konuya değinerek işte Adana'da oturuyoruz, bizim komşular falan geliyor çok eskiden.
Hı.
İşte bu böyle yenir böyle yenir. Bir tane komşumuz da böyle yaptı. Vallahi dedi benim oğlum o kadar kibar ki de çorbayı bile çatalla içiyor dedi yani. <laughs> Bu, bunu kibarlıkla alakalı yemeği hakkıyla yiyeceksin yani.
Yazık. <laughs> O kadar. Hiç alakası yok. Evet.
Yer gezen ekmeği de bandırma şekli vardır.
Tabii, tabii.
Bandıra bandıra yiyecek.
Her yemek tadı ondan dolayı.
Evet.
Hı.
Kibarlık ayrı, yemek ayrı.
Çoğu restoranlarda yöresel yemekler yapıldığı zaman mesela ben çok denk geldim Anadolu'da. Çatal bıçak servisi yoktur zaten.
Doğru aynen.
Sadece ekmek getirirler, bir de kebabı getirirler.
Aynen.
O şekilde tabii.
Elini alıp içine soğan, maydanoz.
Çatal sorarsan sana sen nereye geldin de derler yani. Net de söylerler.
Aynen de öyle. <laughs> Aynen.
Şöyle ki patlıcanlarımızı şu kalınlıklarda kestik, göz kararı.
Evet.
Hı. Şöyle. Etimiz ne eti olacak? Yine kıyma. Yağlı kıyma olacak.
Kuzu eti evet. Yağlı gibi olacak kuzu eti evet.
Hı.
Zaten Adana'da bak Adana'da dana eti çok gitmez. Yani kebap, Adana kebapçı hep kuzu olur.
Ben şimdi tekrar tekrar soruyorum. Orayı kaçırmış olanlar için.
Çok kebapçı dana dana olmaz. Evet.
Hı.
Böyle güzelce bağcanlarımızı dizeceğiz.
Heh.
Sonra aralarına, aralarına güzel güzel etleri yerleştireceğiz. Domatesleri yerleştireceğiz. Sonra güzelce de baharatlarını atıp fırına atacağız.
Harika.
Evet.
En çok ne kebabı yaparsın Ferman evde?
Vallahi evde genellikle mangal zaten herkes o mangal klasiktir.
Ya böyle mangal yakarsın, bahçeli evin. Heh.
Bizim çok iyi bir aşçı kadın var benim Ayşe abla sağ olsun. Elinin lezzeti çok iyi. Karadenizli ama Güneydoğu mutfağını da çok güzel yapıyor ediyor.
Şanslısın.
Ona çok güzel tavalar yapıyor. Et, yani fırında yapıyor. Gerek zaman lezzeti de elli.
Sen mi gösterdin ben şöyle severim böyle yerim falan diye?
Yani o zaten istediğiniz ne varsa bana söyleyin diyor. Ben kendim diyor. O da kendi kafasındaki lezzetiyle oluşturuyor. Lezzetiyle biz de doyumsuz bir şekilde yiyoruz onu.
Bravo. Mesela böyle mangal partisi falan verir misin evde eş dost, akraba, kebaplar falan?
Yaz olduğu zaman tabii eş dost geldiği zaman hep beraber zaten mangal yapıldığı zaman iki üç kişiyle zevk alınmaz. Yani muhakkak kalabalık olacak eş dost olunsun.
Alınmıyor. Evet.
E, patlıcan kebabı mesela işte mangalı yapma durumumuz biraz zor çünkü ustam daha iyi bilir. Mangalı yapıldığı zaman en az on beş yirmi dakika pişmesi lazım. Bir on beş yirmi dakika daha, daha fazla terlemesi lazım ki zar çok iyi
Evet.
Bağcan kebabı yok.
oradan çıksın etsin.
Terletme, evet.
Ama genellikle Adana kebap, şiş, kuzu şiş onları yapıyoruz yani.
Harika.
Evet.
Heh. Et koyuyoruz, domates koyuyoruz.
Etleri arasına. Evet.
Patlıcanın önüne yine et koyuyoruz, yine domates. Şunu şuradan alacağım.
Böyle devam edeceğiz işte.
Heh.
Şöyle sırayla gideceğiz işte.
Güzel.
Bunlara basit yemek yapıyoruz ki evde rahat rahat yapsınlar.
Pratik pratik olsun.
Evet, pratikte.
Çünkü çalışıyorlar. E, bütün gün çalışmasalar bile evin işi bitmiyor.
Bakayım Arap tava pişti mi ya?
Arap tavaya bakalım. Vallahi fokurduyor, görüyor musun?
Evet.
Of.
Hii!
Eyvah eyvah.
Gelin gelin gelin. Gelin arkadaşlar.
Evet, Arap tava çok güzel.
Şunun güzelliğine bakar mısın Ferman? Hii!
Gel beni ye diyor vallahi başka bir.
Gel bir şöyle göstereyim mi? Ay.
Vallahi.
Yanarsın derler ama bunun için yanabilirim yani, hiç problem.
Bereketli gelmiş vallahi.
Allah korusun ben seni yakmam.
Bu oldu mu? Sanki olmuş.
Daha var.
Var mı?
Abi pişsin abi, biraz daha pişsin.
Buna sen salçalı su yaptın mı?
Buyurun her
Aman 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 aman.
Elin yanar yanar.
şeyini koydu. Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz hacı gel.
Yanar yanar. Salçalı su yaptın mı bunu sen?
Bu kendi her şey, bu kıymanın kendisi var ya, hiç salça koymadı.
Ha yağı.
Buna gerek yok ki.
Ay kıyamam, dur elin yanacak abim.
Yok yok bir şey olmaz ya, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ezgi'ye gittim yandım dersin. Arkamdan konuşursun, ne olur yapma. <laughs>
Hayatta konuşmam vallahi.
Çok kibarsınız ya, çok sağ ol. Kaset ne zaman çıktı?
Yaklaşık bir iki buçuk, üç ay oldu.
Hı hı.
Ee, yeni promosyon dönemine başladık işte.
Güzel.
An- ancak çünkü ülkemizin gündeminde hep biliyorsun zamanlama çok önemli.
O zamanlama çok önemlidir çünkü, değil mi?
Ee, istemediğimiz talihsiz olaylar yaşıyoruz ülkemizde. İnşallah bundan sonra hep refah, hep barış, hep güzelliklerle baş başa oluruz.
İnşallah.
Eğlenceye de ihtiyacımız olduğu için dedim ki şöyle hareketli şarkılarla bir albüm yapalım. Güzel de oldu. E, bu Saldırı Morg şarkısının zaten en büyük özelliği de on dört yıl önce rahmetli Müslüm Baba seslendirmişti. Tabii Müslüm Gürses.
He, oradan kulak aşinalığı.
Oradan da bir şarkı dedim muhakkak bir kariyerimde bir albümde olsun istemiştim. Nasip oldu bu albüme. Allah nur içinde yatırsın. Güzel de tepkiler alıyoruz.
Ay Müslüm Baba e, hayranları da gerçekten.
Tabii canım Müslüm Baba.
Ay ne güzel.
Emsalsiz değerler onlar.
Emsalsiz gerçekten.
Aynen.
Müslüm Baba bizim mahallenin çocuğu. Ye, yeni bey, yeni bey çocuğu.
Tabii Adana'da.
Öyle mi?
O da aynı mesela.
Abi.
Kimler kimler çıkmış Adana toprakları.
Abi.
Tabii canım Ferdi Tayfurlar, Yılmaz Güneyler, aklımda Ahmet Selçuk İlkanlar, neler neler, Vahdet Vurallar, saymakla bitmez.
Adana'ya gitmeyen sanatçı olmamış, ben sana söyleyeyim.
<laughs> Mesela Müslüm Baba da aslen Urfa Halfetilidir.
Şarkıcı olmamış, ben sana söyleyeyim.
Öyle midir?
Tabii aslen Urfa Halfetilidir. O da Adana'ya yerleşmiş zamanda annesi babası benim gibi.
He.
Yani muhakkak orada bir Urfa ile Adana bağlantısı oluşuyor yani.
Bu kebap yapanların sesi de güzel olur. Sende var mı Bedri abicim böyle bir ses güzelliği? <laughs> Yoksa Ferman'a bırakayım o işimi diyorsun?
Ferman, Ferman abi buradayken bize yakışır mı öyle şeyler ya? Biz kebabımızı yap.
Estağfurullah.
E söyler misin mesela kebap yaparken bir türkü mürkü?
Mutfakta sen evde yemek yapan şarkı söylemiyor musun?
Aa, çok güzel söylüyor.
Ben de söylüyorum işte kendim.
İşte yemeğe hem sevgini katıyorsun hem müziği katıyorsun, daha güzel oluyor.
<laughs>
Değil mi?
Değil mi?
Ne zaman bazı yemek yapardım mutfakta söylüyorsun tabii.
<laughs>
Söyleniyor bir.
Tabii söylenir ama böyle.
Ben mesela hep çocukluğuma dair hatırlıyorum yani. Ben uyurken falan böyle annemin mutfaktan sesi gelirdi.
Aynen.
Onun sesiyle uyanırdım, şarkı söylerdi. Biz hanımlar severiz öyle şeyleri.
Aynen.
Yani Adana'da hakikaten çok sanatçı çıkıyor. Mesela İzzet Altınbaş'a, Sadık Altınbaş'a, bunlar hepsi çok var.
Tabii tabii ben şu an ismini unuttuklarım kusura bakmasın. Şu an birden aklına gelmiyor.
Tabii tabii o anda insanın aklına gelmiyor.
O kadar çok var ki yani.
Çok var.
Hı, onları dinleyerek büyüdün.
Kusura bakmasınlar yani. Tabii ki canım.
Hatta biz Adana'ya gitmeyiz sanatçı olmaz diyoruz ya. Çok oluyor, çok var.
Çok var.
Evet.
Bravo. Kaç parça var albümde?
Albümde altı artı iki tane remix, ee, bir tane de slow parça var. Toplamda dokuz parça.
Dokuz parça.
dokuz parça.
Güzel. İki buçuk ay olmuş Ferman Toprak'ın kaseti çıkalı. Duymayanlar da mümkün değil hayran olup da duymamak, <laughs> bilmemek de yani öyle bir gafta yapmayalım.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ama e, çok güzel, çok da başarılı. Birazdan da zaten senden rica edeceğim.
Tabii ki başım üstüne. Hatta bu sal, Saldırı Morg şarkısını da bu sene biz Beşiktaş'a uyarladık.
Tanımak isteriz kasetini.
Öyle mi?
Çok da güzel oldu tabii. Şimdi ben Galatasaraylıyım ama Tespih şarkısını Galatasaray'a uyarlamıştım. Bir sonraki albüm Tavukları Pişirmişimdi.
Fenerbahçe'ye ne zaman geliyor?
İşte tavuklar şeyden Tespih'ten sonra Tavukları Pişirmiş albümünü yaptım. O da Fenerbahçe'ye mal oldu. E dedim Beşiktaş'ta bu sene Avrupa Şampiyonluğu'na gidiyor.
Ben oraları kaçırmışım.
E, milli duygudur yani Avrupa'da bizi temsil etmesi. Şu an üç maçta üç kere galibiyet aldı.
Çok doğru.
Ona da yakışır dedik. Saldır, Kartal saldır, golleri atacaksın, şampiyon olacaksın. Uyarladık, çok da güzel oldu. Bakalım.
Cumartesi büyük maç var.
Bekliyoruz dört gözle.
Dört gözle bekliyoruz. Onu takip ediyoruz.
O gün, o gün hepimiz Beşiktaşlıyız.
O gün herkes Beşiktaşlı.
Çünkü milli takımız yani.
Başarılar diliyoruz gerçekten.
Aynen.
Futbol oynar mısın? Spor yapar mısın?
Ya valla pek e, futbolla aram yok. Ben lise döneminde de basketbolla çok. Okul takımında basketbol takımındaydım.
Hı.
En son futbol geçen e, sosyal sorumluluk, sorumluluk projesi altında engelli kardeşlerimizle öyle bir stadyuma çıktım.
Ay, harikasın.
Başakşehir Stadyumunda. Ve yenildik yani. Maşallah onlar öyle bir oynuyorlar ki süperdi. O normal e, büyük sahada yirmi beş dakika oynadım, benim nefesim kesildi <laughs> yani.
Çok zor bir şey. Hani kolay gibi doksan dakika koşturmak gerçekten.
Vallahi zor. Buradan tebrik ediyorum hepsini. O da çok güzel bir sosyal sorumluluk projesiydi. Buradaki kardeşlerime tebrik ediyorum ben de.
Tebrik ederim. Ay ne güzel ya. Çok gönlü güzel bir insansın. Hani hep bana söylerlerdi, ekranlarda duyardık diğer programları izlerken falan.
Ya
Hani Ferman yanındayken seni böyle anlatılmaktan çok hoşlanmadığını biliyorum ama böyle yok estağfurullah falan filan.
<laughs>
Hep Ferman'ın insanlığından bahsederler.
Allah razı olsun, sağ olsunlar.
Gerçekten ama o kadar tevazu sahibi bir insan ki.
Ben de öyle gıcık alıyorum. Yanındayken döveceksin, arkasındayken döveceksin. Ne demek? İyiyse iyi diyeceksin, kötüyse kötü diyeceksin.
İyiyse iyi değil mi?
<laughs> Aynen aynen.
Doğru yani.
Bu zaten.
Aynen.
Ama artık o kadar çok yapan var ki acaba mı diyor bir insan ama tanıdıkça bunu garanti ediyorum böyle hakikaten denildiği gibiymiş yani.
Mesela
Ya valla bizim Allah'a çok şükür evdeki Ferman Toprak, televizyon karşısındaki Ferman Toprak, sahnedeki Ferman Toprak, yolda yürüyen Ferman Toprak hepsi tek bir Ferman Toprak olduğu için hiç sıkıntı yaşamıyorum.
evet.
Şimdi başka yerde sahte davran, şurada başka davran, burada başka davran dediğim zaman insanlar ikileme girer.
Ay. Hı hı.
Ben tek düz bir adam olduğum için her yerde aynıyım, onun için netim yani, ondan dolayı hiç sıkıntı yaşamıyorum.
Netsin. Ne güzel. Bu aralar konser falan var mı?
Var var konser var mesela Allah nasip ederse on beş Kasım'da memleketim Adana'da Çukurova Belediyesi'nin bir halk konseri olacak.
Harika.
Adana'ya geliyorum halk konserine. E, geçen de Kütahya'da bir halk konseri yaptık. Çok keyifliydi, on beş yirmi bin kişilik bir konserdi.
Oo bravo.
Hatta şöyle oldu, konserden sonra işte fotoğraf çektirmek isteyenler, ya düşünebiliyor musunuz? Karşılıksız bir sevgin, hiçbir kan bağın yok, hiçbir şeyin yok. Dedim ki çektirebildiğimiz kadar çektirelim. Yak söyle beş yüz altı yüz kişiyle fotoğraf çektirdim. Oraya yoğunluktan dediler ki ya işte Ferman Bey yoruldu, biraz dinlensin falan. Ya dedim ne yorulması, yirmi yıldır bu anı bekliyorduk dedim. Bunu yorulması mı?
Ya.
Geniş geniş çektireceğiz fotoğrafları. Bizi seven insanlar böyle bu kadar konserimize gelmiş, o mutluluğu bize yaşatıyor. Bundan daha güzel bir şey var mı?
Onlar için çok önemli o an çünkü.
Benim için de çok önemli. E, tabii ben, benim
Senin için de çok önemli. Onu da düşünmek lazım ama herkes böyle düşünmüyor. Hani ben de bu sektörde olan biri olarak o anı bekliyoruz.
valla ben özel, özellikle de
Olunca da ıf aman falan oluyor.
yok ki ben kesin asla değil.
Olanlar var yani.
Ve özellikle ben mesela İstanbul'da zaten yirmi üç yıldır gece hayatında sahne alıyorum. Benim için halk konserleri çok daha önemli. Çünkü neden?
E, herkes İstanbul'a, memleketlerden İstanbul'a gelip bizi dinleme şansı bulamıyor. Edemiyor. Ama biz gittiğimiz zaman birebir ekranda gördükleri sanatçı, hayran olduğu sanatçıyla beni, beni zaten sanatçı olarak görmüyorlar. Ya abi, ya kardeş, evlat, yeğen, o gözle.
Değil mi?
O mutluluğu, o memlekete gidip halk konserinde o bütünlüğü gördüğüm zaman hem ruhum böyle temizleniyor, ince okşanıyor. Hem de pozitif bir enerjiyle doluyorum, öyle geliyorum İstanbul'a. Halk konserleri onun için devamlı yapacağım.
Hiç de yorucu olmuyor senin için çünkü çok da keyifli.
Yok, çok da keyifli.
Harika. Devam.
Ben işime de bakmaya devam Herkes işine baksın.
Sen işine devam. Herkes işiyle meşgul.
Mesela derler ki işte her zaman müşteri haklıdır. Ben de hiç müşteri haklı olmuyor. Ben haklıyım.
Sen <laughs>
Ben işimi iyi yapıyorum kardeşim. Bunun, bu böyle olur. Başka şekilde olmaz. Bunun neyi sen haklı oluyor beğenmiyor ya?
Neyini beğenmiyorsun değil mi? Kebap dediğim böyle olur diyorsun.
Neyini beğenmedi? E olur yani adam bana dedi ki bir, bir şey. Ya gavurdanı beğenmedim dedi. Ya, ya bir tamam tarif et yapayım sana dedi.
Hı.
E bilmiyorum ki dedi. E bilmediğin şey niye eleştiriyorsun dedim kardeşim o zaman. Ye git o zaman.
<laughs> Çok iyisin. Doğru söylüyorsun. Ben böyle yapıyorum diyorsun yani.
Vallahi her şey şey olmaz.
Tabii. Herkesin damak lezzetine göre.
Her ustanın kendine göre de bir
Tabii.
Herkesin işi var herkesin.
el lezzeti var.
Bir kere bir sürü Adana kebapçısı var ama çoğu Adana değil. Adam ismini koyuyor. Adana kebapçısı değil ki.
Evet.
Yani Adana'da bak biz bu Adana kebabının belki çok bilmeyen var. Patentini aldık dünya günü.
Patenti alındı. Dünya
Onu
Alındı değil mi?
tarafından patenti alındı, evet.
ilk alan ben,
Gaziantep baklavasıyla beraber.
Tabii ki, aynen.
onu ilk baklavayı Yunan aldı, baklavayı alamadılar.
Alamadık mı?
Tabii alamadılar. Biz o kebabı kaptırdık.
Gitti mi?
Ondan sonra biz Adana Ticaret Odası Şaban Baş'la
Ezgi bu işe bir hemen el atılmalı.
Ele atılmalı.
<laughs>
Şaban Baş'la Ticaret Odası'yla biz kebapçı odası olarak gittik aldık onu.
Türk kahvesi de gitti.
Adana kebap
Bravo.
Ama bazen bak yurt dışında
patentini aldık.
Sahip çıkmak lazım.
mesela işte Yunanistan'da başka yerlerde bizim kendi has olan besinlerimiz, yiyeceklerimiz kendilerine mal etmeye çalışıyorlar. Ülke olarak da buna bir el atılmalı yani. Bizim kendi baklava bizim kültürümüzdür. Kebap bizim
Gitti.
Bir ayranla ilgili duymuştum.
kültürümüzdür.
Bizim diyen bir ülke çıkmış.
<laughs> Ayran zaten bizim yani.
Mesela şalgam, herkes Adana'nın diyor, Adana değil Tarsus'un.
Evet. Tarsus.
Biz tar şalgamı da istedik, Adana'yı da istedik patent yapmaya ticaret odası olarak.
Şalgam, şalgam tarzı.
Dedik o Tarsus sizin değil. Tamam dedik Tarsus'a verin, bize verin. Verin de, verin de.
Evet, yeter ki verin biri alsın da
Yani.
Evet.
sonradan sahiplenilmesin.
Ama bizim e, yani dışarıda Türk mutfağı tanıtılmıyor. Mesela geçen sene miydi, e, gazetede okudum, dünyanın en iyi on restoranı. Ya bir tane Türkiye'den yok ya.
Katılıyorum. İtalyanlar mesela, İtalyan mutfağı, İtalyan mutfağı dersin hamurdan ibarettir.
Bir tane yok ya. Evet.
Pizzası, makarnası, kruvasan.
<laughs> Yani.
Mesela bizim pizza lahmacun o pizza on çeker ya.
Lahmacundan sonra pizza çıktı.
Değil mi?
<laughs>
Tabii canım, lahmacun varken pizza yoktu.
Çok doğru yani, tarihe baksanız.
Yani şey tanıtım yok.
Çocukluğumuzu hatırlamıyorum. Çocukluğumuzda pizza hatırlar mıyız ya?
Yani Türk
Ya yok canım, bilmiyorum ne pizza.
Biz lahmacun bildik.
mutfağıyla ilgili tanıtım yapmıyorlar. Devlet yapmıyor, yapması lazım. Ben burada şikayet ediyorum, şey yapsınlar.
<laughs> Ay çok hoşsun.
<laughs> Ustam direkt
Vallahi ya.
Sahip çıkalım lezzetlerimize.
Evet ya, sahip çıkalım tabii ya. Kolay yetişmiyor çünkü bir de anlattım sana. Artık usta yetişmiyor ki.
Senin şey bulmakta sıkıntın var mı çalışan?
Var.
Bütün işletme sahiplerinin böyle sıkıntıları var. Eleman.
Hepsinin çalışan sıkıntısı var.
Değil mi? Bulaşıkçı bırakıp gidiyor usta.
Çünkü insanlar diyor ki tahammülsüz olmuş ya. Bilgisayarın başında oturuyor kalkmıyor kardeşim. İşe gelmiyor ya.
Evet.
Sen şu an düşünüyor musun bir restoran falan?
Onun için
Hani önceden böyle bir kebapçılık durumu vardı babadan.
Ya ben yok şimdi Adana'da kendi, kendi memleketime yatırım amaçlı bir kardeşim, avukat kardeşim Berzan var.
Allah korusun.
Bir petrol istasyonu açtık, Toprak Petrol. Bir de Adana'da ben kendi memleketime yatırım olsun diye Ferman Toprak İnşaat.
Hı hı.
İnşaat işine girdim. İki blok elli altı dairelik. E bakalım ondan sonra tekrardan şu artık kebabı yiyorum. İnşaatlar sattıkça kebap yemeye gidiyorum.
Ha güzel.
Allah ya.
<laughs> Onunla
Harikasın.
Gelsin biz ona hizmet ederiz, oldu bitti.
yine memleketimize yatırım yaptık yani o yönde.
Yapıyorsun.
Şuraya da
Ama
Harikasın valla.
koymayalım. Bu etler araya gitmesin.
ileride İstanbul'da da böyle bir restoran düşünüyoruz. Tam böyle biraz rahatım, şu yoğunluk falan bir gitsin.
Tabii.
Ondan sonra bakalım yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Oturta oturta.
Şu etler araya gitmesin de buraya da koyacağım.
Gitmesin, koyalım.
Onu da koyacağım, pişsin bu kadar.
Aynen. Bütün
Aynen aynen.
Evet. Ya,
patlıcanlarımızı.
Vallahi ekip sağlam burada.
yazık ya vallahi araya gitmesin.
Hepimiz bugün doyacağız Allah'ın izniyle.
Baş.
Doyacağız, kalabalığız. Kamera arkasını görmenizi isterim.
Doymazsam dükkana kadar götüreceğim sizi hepinizi, söz.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Ay canım abim benim.
Yok.
Heh.
Şunu çıkaracağım, o pişti. Ondan sonra bunu atacağım oraya.
O dumanlar çıkıyor. Şimdi Arap tavamız fırından çıkacak. Ve onun yerine patlıcan kebabı fırına girecek.
Evet.
Harikasın sevgili abicim.
Sen zahmet etme, ben atayım.
Ay olur mu? Zahmet bu olsa keşke. Güzel lezzetler. Sen hazırlıyorsun, biz fırınla buluşturuyoruz.
Biraz bir şeyler üstüne atayım ya, dur.
Ne yapacaksın?
Evet, o sarımsağı falan var değil mi onun bir de?
Tuz.
Evet dur, samsağını mamsağını atalım.
Ona yağ gezdiriyor muyuz? Ha, salça su yapacağız ona.
Yapmayalım bugün de, boşa böyle yaşamayalım.
Bugün de ha, bugün yapmıyorum dedi. Ama isterseniz salça suyu da yapabilirsiniz dedi.
Yaparız yaparız ablacığım, yaparız.
Mutfağa geçmek istiyorum. Eşlik eder misiniz?
Tabii ki, tabii ki.
Ay çok şekersiniz. Kebapla bıraktım seni. Oo.
Tamam ablacığım, güle güle.